Gücümüz yok. Zeytinim var. Çok güzel.
Normalde çok
Mesaimiz bitti artık. Günaydın. İşte şimdi temizlenmiş ve rahat hissediyorum. Bu benim sevdiğim matcha markalarından bir tanesi. Normalde Melesti'yi ve Chado'yu çok seviyorum. Bunu da yeni denemeye başladım ve çok sevdim Mimen More'u. Özellikle bunun aromaları inanılmaz güzel. Böyle çileklisi, vanilyalısı, yaban mersinlisi. Benim favorim vanilyalısı. Vanilyalısı kalmadı. Keşke ondan kalmış olsaydı ama olsun. Bunu içeriz. Ama gerçekten içimi yumuşak ve güzel. O yüzden bayağı seviyorum. Bir şey soracağım. Benim süt köpürtücüm bozuldu galiba. Nespresso'nun bu makinesi. Eskiden aşırı güzel ve köpüklü yapardı. Şimdi hiç köpürtmüyor. Acaba sütün yapısını mı değiştirdiler? Bunda şöyle bir şey var. Acaba bununla ilgili bir şey mi? Biliyorsanız yazın bana lütfen ya. 2 gün sonra yeni yıla giriyoruz. Ama yeni yılda ne yapsak, ne yesek onu bilemedik. Bir bakacağız bakalım.
Yok biri patatesleri yıldız üçgen kesiyor. Şu an onları yapabilecek enerjimiz ve gücümüz yok. Bugün kahvaltımı sizsiz hazırladım. <laughs> Çünkü zaten çok basic şeyler yaptım hızlıca. Şurada yaban mersinim var. Zeytinim var, avokadom var, bir de yumurtam var. Eğer bir önceki gün biraz yemeği fazla kaçırdıysam ve böyle daha sağlıksız şeyler yediysem bir sonraki günün ilk öğünü böyle oluyor. Hem midemi rahatlatıyor hem de böyle beni doyuracak çok güzel bir tabak oluyor.
네. 어떻게 알았어요? 다들 저 받아주셔서.
225원 아까 딱 지금.
Bu sezonu çok sevemedik. Yavaştan hazırlanmaya başlayacağım. Öncesinde birkaç işim de var çünkü. Önce o işlerimi hallederim. Sonra da eşyalarımı alır kliniğe geçerim diye düşündüm. Zaten giyeceğim şeyi belirlemiştim önceden. Bunu yeni aldım H&M'den. Bu ceketi giyeceğim. İçine şu lacivert body'yi giyeceğim. Bunu da Mad Max'ten almıştım. Altına da şu jeanimi giyerim dedim. Aslında koyusu olsa daha güzel olurdu ama koyusu yokmuş bende. Bu rengi varmış. Bir üstümü değişip hemen geliyorum. Böyle oldum. Zaten güneş kremi sürdüğüm için bir güneş kremi sürmeyeceğim. İçinde güneş koruması da olan bu Skin Sensual'ın, inşallah böyle okunuyordur, BB kremini uyguluyorum. Şöyle hafif bir kontür yapacağım. Bu da Fenty'nin 01 Amber rengi. Son zamanlarımın favorisi bu ikiliyi kullanarak allık yapmak. Bu bendeki 502 rengi. Çok küçük bir miktarı bile yetiyor size. Hem allığın rengini bir tık daha pembeye çeviriyor. Hem de alttan böyle ışıl ışıl bir görüntü veriyor. Şu rengin tatlılığına bakar mısınız yani? İnanılmaz güzel. Lancome'un bu kapatıcısını çok seviyorum. O kadar hafif yapılı ki. Ve tam benim istediğim ölçüde kapatıyor. Ne eksik ne fazla. Böyle. MAC'in bu Teddy göz kalemiyle böyle birazcık buğulu bir göz görüntüsü vermek istiyorum. Çok güzel oldu. Hula'nın bu bronzerıyla da birazcık göz kapaklarımın üstünden geçeceğim. Yoğun bir görüntü olsun istemiyorum. Benim için yeterli. Maybelline'in bu Firework maskarasını kullanıyorum. Her zamanki gibi.
Yves Rocher'in bu pudrasıyla göz altlarımı şöyle bir sabitleyeyim. Ve son olarak olmazsa olmaz Rare Beauty'nin bu highlighter'ı. Pastel'in bu artık küçücük kalan 205 rengini süreceğim. O kadar çok seviyorum ki bunu her gün kullanıyorum resmen. Çok güzel. Üstüne de Fenty Glow 3 rengini süreceğim. Bunun rengi de çok güzel. Aşırı güzel. Küpelerimi takacağım. Bence çok tatlı olurlar. Hazırım bence. Oldum. Ne diyorsunuz? Ya üniformalarım yıkanmış ama Allah'tan düzgün astığım için hala kullanılabilirler. O yüzden bunları böyle yanıma alıyorum. Aa, hediyeyi unutmayayım. Yeni yıl hediyemizi de alalım. Ben Handan'a alıyorum. Zaten o bu videoyu izlediğinde <laughs> çoktan biz hediyeleri vermiş olacağımız için rahat rahat söyleyebilirim. Ama ne aldığım sürpriz olsun. Videoda beraber görürüz. Şunu giyeyim. Termosumu aldım. Telefonumu az daha unutuyormuşum. Arabanın anahtarı. Çıkmaya hazırız artık. Ben yine bunları giyiyorum. <laughs> Bunlar benim klinik ayakkabılarım artık. Arabam. Arabamı nereye koydum? Heh. Yılın son klinik günü için yola çıkıldı. Heyecanlıyım. Çünkü bugün hediyeleşeceğiz. Kimin kime aldığını hiç kimse bilmiyor. Hoş geldiniz. Alalım mı? Bir de ben üstümü değiştirsem daha güzel olur.
Sadece soracak.
Ha tamam, olur olur. Ben geldim.
Oğlum kimse unutmamış ya. Ben dedim birisi illa ki unutur ya.
Unuttun mu sen?
Hayır, unutmadım.
Ben de unutmadım. Niye unutuyorum? <laughs>
Dişin çekildi.
Ben şimdi o dişin
Ay çok tatlılar. Ama bu en son yaptım buydu.
Aslında şu an çok dolguluk bir şeyiniz yok biliyor musunuz?
Ama benim tren yolu gibiydi.
İşte hani şu an açılmış.
Açtı ya, evet.
Mesela botoksu niye istemiyorsunuz? Botoks daha güzel açar.
Ya botoks 6 aydan sonra çıkıyor. Cem Karasla'nın yazdı.
Juvederm. Tamam, buluruz bunu.
Bir de şu beraber yaptık karışık.
Ama şimdi bitmiş yani. Farkındasınız.
Evet.
Az mı?
Eski fotoğraflarınız var mı? O zaman hiç fotoğraf çekinmiyorduk diyorsunuz.
Çok çek.
Sonra bir daha dolguya böyle çok ihtiyaç kalmadı. O çizgi bir kere açılınca. Ben botoksu daha çok seviyorum. Botoksun o cilde verdiği parlaklık ve gerginlik hissini de.
Ne kadar?
Fiyatlarla ilgili Kardelen Hanım yardımcı olsun. Ben çok hakim değilim.
Her sene.
<laughs> İsterseniz yaparız. Sıkıntı olmaz.
Tamam, ben istiyorum.
Tamam.
İşte dişimle beraber konuşma yapayım.
Tamam.
Botoks yani hangi ayılsa bana söylersin, ben şimdi oraya Kardelen anlaşırım.
Tamam.
Tamam canım.
<laughs>
Ne olmuş hocam?
Sizin hastanız mıydı?
Bayraklı da geldi Yıldız Hanım.
Ne için geldi?
Ben gidiyorum ya.
Bu dişi dolgu yapılmış zirkon. Ben ona kanal yaptım. Yıldız Hanım.
Ben de istiyorum. Çok güzel. Herkesin güzel bir fotosu.
Hanımefendi öyle dedi. Güzelsin. Daha çok yani.
Aa, takamadım. Senin fotoğrafına bakayım hocam.
Kıskanç verme.
Kızlar ve erkekler. Bu Alper Hoca'nınki. <laughs> Bu da benimki.
Allah ev alıyor mu? Ev
Şimdi şimdilik şöyle takalım.
Burada orada yatırım yaptığım zaman
Ya benim şikayetim şeydi. Ön dişlerimde bir şey yakalamıyorum.
Aynen, sen başlasın.
Gerçekten mi?
Asla bilinmiyordu.
Vallahi bilmiyorum. Teşekkür ederim hocam.
Değil mi?
Bana telefon
Telefon aldım. En sevdiğim, en sevdiğim. Kardelencim.
Bakalım.
Herkes yanındaki.
Ben Handan'ı aldım.
Herkes yanındakini veriyor gerçekten.
Ya, değil mi? İyi yaptın.
Hadi bakalım.
Çok iyisin ya.
Gerçekten
Aslan kardeşim telefon almış bana ya.
Tek patlatacaksın. Bebeğini çıkartıyorum.
Harika.
Hayır, ben biliyordum.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Abi dedim müzik yerine bilgisayardan dedim ya. Olmaz.
Oğlum helal olsun ya.
Hocam beğendiniz mi?
Evet. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Aa, klinikte dinlememiz
Adam onu düşünmüş. Kokla.
Kaç tane?
İşe gidiyorum.
Almışım. Çok teşekkür ederim.
Alayım.
Sen
Abi
Beni
Şöyle bir bardak var. Bir de mum var.
Annem. Böyle bir bardağım var. Bir de böyle mum var. Bakalım size ne gelmiş hocam. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Şimdi gidip artık bir üstümüzü değiştirelim.
Ben de şapkayı çok seviyorum ama saçları böyle kasket mi deniyor? Onu seviyorum da bunları sevmiyorum.
Ağrı.
O azalacak.
Ha, tamam o zaman.
Ben şimdi bir bakacağım, vurduğunda mı ağrıyor?
Ha, ağrıyor. Evet, bak şu an ağrıyor.
Tamam.
Ben kaçıyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Nasılsın?
Yaslayalım. Şimdi küçük hissedeceksin abla. Tamam.
Sarılasın öpesin geliyor mu abla?
Ya anne nasıl? Vallahi.
Onu hissettim.
<laughs> Evet. <laughs> Ama son günümde öpeceğim bugün. <laughs> Evet.
Çekindim değil mi sarılmaya? İyi ki söyledim bak sarılacağım.
Evet, evet.
<laughs> Niye sarıl abla, ne olacak?
Gerçekten çok yakın olduğu zaman var ya.
Bak bak.
Gel çıkaralım.
Ha, evet. Aynı benim dişlerim.
Hiç bak renk farkı da yok. Ne beyaz ne şey. De gösterelim mi?
Evet, çağırabilir miyiz?
<laughs> Bir çağıralım.
Çay kahve ister misin?
Aynısını yaptık.
Çok beğendim onu. Elinize sağlık hocam, güzel olmuş.
Teşekkür ederiz.
Sende eldiven var ya diyorum, ondan kayıyor.
Yok yok.
Ben evet çağırayım.
Gelmesine her türlü gelir ya. Bir de dudakların kapalı kalsın abla. Serbest bırak. Biraz elini aşağı alırsan.
Aynen, süper. Tamam. Bak göstereyim sana abla.
Sağ olun yıllar canım.
Şimdi mi? Tamam, alalım randevu.
Bir ara iş yapamaz hale geldim. Siz hiç mi içemiyorsunuz?
O ihtiyacımız yok. Sadece diskleri alabilirim.
Başım ağrıyor, çok kötü.
<laughs> Hasta hasta.
En iyi yaptığım şey suction tutmak.
Aralarını açmamışız değil mi Alper Hoca?
Hayır.
<laughs> Bak bakalım.
Aa, çok iyi.
Hepsini yumuşattım bak uçlarını da.
Evet. Bunlar aşk oldu.
<laughs>
Bunlar da çok güzel ha. Elinize sağlık.
Kullan.
Çok yordu.
Bol güzel gülüşlerde. Şunu alalım.
Hocam yaptı diyeceğim herkese.
<laughs>
Bu biraz ağırmış kış kokusu.
Baharatlı daha.
Bir hafifliyor o da.
Bak bekledik o kadar. Geleceğim dedi. Onun için geç çıkıyoruz.
Kasayı yapayım.
Bu adam hep böyle yapıyor ya.
Hep böyle yapıyor hem de. Ceket mi?
Evet. Hediyemi de aldım.
Düşer çekik. Yaptım kaydıran ona.
Mesaimiz bitti artık, çıkıyoruz.
Aman teknoloji. Bakalım bende anahtar var mı? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Burada bırakın gidin, tamam mı? Müşteri de üç harfler çeker. Veya Noel Baba gelince hediye bırakır. Bir düşman kahve yok mu?
Let's go. Aman ha, dikkat et.
Let's go to the beach, eat, let's go away.
Kapıyı kontrol edin bakalım. <laughs> Home sweet home. Eve geldim. Bugün son hastaya çok sinirlendik hep beraber. Yani en sevmediğim hasta tipi. Gelemeyeceksen baştan söyle, gelemiyorum de ki biz de ona göre ayarlayalım. Boşu boşuna hepimiz bekliyoruz ve herkes bir an önce eve gidip Evine gitmek istiyor yani, sıcacık evine. Neyse, 2024'ü güzel kapatacağım. 2024 benim için böyle hiç beklemediğim şekilde ilerledi aslında iş konusunda. Çünkü hiç aklımda yeni bir işe geçmek yokken güzel bir teklifle yeni bir iş yerine geçtim ve çok da mutluyum. Bu benim için en önemli şeydi gerçekten. Umuyorum 2025 çok çok daha güzel geçer. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.